Selam, ben Burak Mert Yıldırım. iki bin yirmi iki Y K S'de T Y T iki bin yedi yüz doksan birincisi ve sayısal beş bin dört yüz kırk altıncısı olarak Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleştim. Bugün size T Y T Fen'de neler yaptım da gerçekten düşük netlerden başlayıp Y K S'de on dokuz doğru bir yanlış yaptım onu anlatacağım. Öncelikle şuradan başlamalıyım ki dokuzuncu sınıfa geçtiğimde L G S'den çıkmış olmanın verdiği rahatlıkla sanki artık hayatım boyunca derslerle işim olmayacakmış gibi bir düşünceye kapılmıştım. Eğer derse girersem asla dersi dinlemiyor ve telefonla falan oynuyordum. Kaldı ki zaten çoğu derse de okul takvimi bahanesiyle falan girmiyordum. E tabi haliyle de notlarım sınıfın belki de okulun en düşük notlarıydı. on birinci sınıfın sonlarına doğru ilk T Y T'me girdiğimde ise bunu en çok fende hissetmiştim. Zira Türkçe ve matematikte ortaokul bilgilerimle, sosyalde ise genel kültürümden yararlanarak az biraz bir şeyler yapabiliyordum. Ama fen öyle değildi. Fende kelimenin tam anlamıyla hiçbir şey yapamıyordum çünkü tamamen bilgiye dayalıydı ve bilin bakalım bende ne eksikti. Denemelerdeki netlerim üç beş net civarında ilerlerken on ikinci sınıfa geçtiğim Ağustos'ta etütte girdiğim bir deneme sınavının sonucuna baktığımda çoğu dersteki netlerimin üstümdekilerden yüksek olduğunu ancak fenin beni çok geri çektiğini fark ettim. Soru bankası falan almıştım ancak etüt hocalarından da çok verim alamadığım için halen soruları çözebilecek kıvamda değildim. Sonra ise sıradan bağımsız olarak en çok soru kaçırdığım konuları YouTube'dan dinlemeye başladım. Örneğin fizikle Barış'tan optik dalgalar, elektrik falan üç beş konuyu bir iki hafta içinde video izleyerek öğrendim ve netlerime doğrudan yansıdığını gördüm ve dedim ki bu iş bende. Zaten fende yavaş yavaş konuları öğrenmeye başlayınca gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Kaldı ki Ö S Y M T Y T fende hiçbir sene çok zorlamıyor ve konuları biraz bilip iki üç soru tarzına hakim olduğunuzda Ö S Y M soruları sizin için çerez olacaktır. Zira çıkmış sorulara bakabilirsiniz. Fizikte ben üç dört beşin soru bankasını neredeyse bitirmiştim. Sadece fiziğe giriş falan ıvır zıvır kalmıştı. Fiziğe girişe ıvır zıvır dedim ancak kimyaya giriş öyle değil. Kimyaya girişte biraz cidden oturup bakmak gerekiyor. En azından bir kaynaktan sorusunu falan çözün. Ben Aydın'ın T Y T kimyasından çözmüştüm ve bayağı bir yanlışım çıkıyordu. Google'dan baka baka halletmiştim. Mol, maddenin halleri tarzı neredeyse her denemede çıkan konulardan yemek yerken, yatakta yatarken falan videolar izliyordum ve cidden öğreniyordum. Kimyada izleyecek kanal ararken Bizim Hocalar kanalının T Y T kimya videolarına denk geldim ve dedim bir bakayım. Sonrasında o kadar güzel gelmişti ki bütün yakın arkadaşlarıma önerdim ve onlar da çok beğenince dedim tamamdır, aradığım buymuş. Konu anlatımından sonra ise bir kaynaktan sorusunu çözmek bence fazlasıyla yeterli. Biyolojide ise hızlı bir şekilde yol su elektrik olarak dönecek konular olan ekoloji, hücre bölünmesi, canlıların ortak özelliği gibi konulara ilk olarak bakmıştım. Kalıtımdan genelde her denemede bir soru çıkar evet ama kalıtım bu saydıklarıma oranla çok daha fazla emek ister. Ancak tabii ki sonrasında kalıtıma da iyice çalışmanızı öneririm. Ben biyolojide Fundamentals Biyoloji, Doktor Biyoloji, Selin Hoca alayını izlemiştim ancak Fundamentals Biyoloji bana aralarında en çok yarar sağlayandı. Biyolojide de Biyotik'in soru bankasını çözdüm. Doktor Biyoloji'nin videolarını da son zamanlarda tekrar ve cila niyetine izlemiştim ve hiç sıkılmadan izlediğimi hatırlıyorum. Sınava girmeden mutlaka bir T Y T Fen branş denemesini yanlışlara yoğunlaşarak çözmenizi öneririm. Ben bilgi sarmalıkini almıştım ve sınav düzeyine oldukça yakındı. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız için kişisel Instagram hesabım üzerinden veya yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.